Yasal uyarı. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Herkese merhaba, İş Finansal Kiralama ile birlikteyiz. İş finansal kiralamada öncelikle hemen bakacağımız yer bu ters omuz baş omuz, yani ters obo formasyonu. Bu formasyonun çalışabilmesi için aslında dikkat etmemiz noktalar üç kırk sekiz seviyesi, yani üç kırk sekiz seviyesinin üstüne bir kapanış yaparsa ve pullback'ini yapıp buradan onayını alırsa, yani buradan çıkıp pullback alıp dönerse hedefi dört lira sıfır sekiz kuruş seviyeleri, yani şuradan hesaplarsak yüzde on yedilik bir prim sunuyor. Ee, bu formasyonun çalışması gerçekten hoş olabilir fakat e, dikkat etmemiz gereken seviyeler var. Şimdi onları inceleyeceğiz. Hareketli ortalamalara baktığımızda maalesef elli beş günlük hareketli or-, pardon elli günlük hareketli ortalamayı kıramamış. Ee, bu elli günlük hareketli ortalamada üç otuz beş seviyesi. Aslında denedi, yukarı atmaya çalıştı kendini fakat aşağısına bir kapanış yaptı. Bizim bu elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde bir kapanış izlersek üç kırk sekize doğru bir hareketli görebiliriz. Ee, yani yirmi bir günlük ve aynı zamanda dokuz günlük hareketli ortalamaların üzerinde bunlar olumlu. Ondan yana bir sıkıntı yok. Fakat takip etmemiz gereken nokta bizim kesinlikle üç otuz beş seviyesi. üç otuz beşten sonra üç kırk sekiz seviyesi. üç kırk sekiz seviyesi de gayet önemli. Ee, onun dışında Bollinger Bandlarına bakalım. Bollinger Bandlarında durum olumlu gözüküyor. Çünkü üst kanal bandında. Bollinger Bandlarında da zaten volatilite olarak en yüksek noktası üç kırk sekiz üç kırk yedi seviyesi gözüküyor. Yani buraya yönelik bir atılım görürsek iş finansal kiralamada çok güzel bir formasyon var. R S I, R S I'da çok şişkin değil, elli lira üzerinde. Bu da gayet hoş. elli üzerinde olması olumlu. Ee, onun dışında tekrar bakalım, her şeye göz gezdirelim. Chain Momentum'da da aşırı aldı değil, aşırı alı girmiş, düzeltmesini yapmış. Tekrardan bir yükselişler var. üç kırk sekize doğru hareket ediyor. Yani şu anlık olumlu duruyor fakat bizim üç yirmi birin aşağısına kırmamamız lazım. Yani üç yirmi birin aşağısına kırarsak bu formasyon iptal olur. üç yirmi birin aşağısında da iki seksen ikiler gözüküyor. İş finansal kiralamalarda bu seviyelere dikkat etmemiz lazım. Onun da aşağısına bakacak olursak iki elli bandı var. Bu, buraya kadar düşer mi bilemem ama yine de göstermekte fayda var. Ee, iki yirmi pardon üç yirmi birin aşağısına düşmemesi lazım. Düşmezse şöyle bir tekrar, yani şöyle bir ters obo görebiliriz. Devam edelim. M T kanal endeksinde de bir problem yok. Fakat sınırına gelip dönüyor. Yani güzel, yavaş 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 yükseliyor. Böyle bir aşırı bir atılım yok. Zaten burada güzel bir tepkisini almış. Şöyle yüzdesel açıdan yüzde yirmilik, yani iki tavanlık neredeyse, e, Primini yapmış. M A C D'ye baktığımızda M A C D zaten şu mum çubuğuyla al vermiş. Yani genel olarak zaten her şey aldı. Formasyonunu gerçekleştirmeye doğru gidiyor. Stokastik de açılsın. Stokastik de burada aşırı ala girmiş. Şu kısımda bir yapmış. Zaten yani ilmek ilmek işliyor gibi ters oboyu. Her şey olumlu görünüyor. Super trend al vermiş. Yani genel anlamda, genel anlamda indikatörler al vermiş. Ters omuz baş omuz formasyonu görülüyor. Dikkat edilmesi gereken noktalar üç yirmi bir, üç otuz beş, üç kırk sekiz. üç otuz beşin kırılımıyla beraber üç kırk sekiz gelecek. Onun da kırılımıyla beraber yani burada bir üç yetmiş var. üç yetmiş beş, üç yetmiş kırılırsa, e, ters obo hedefine doğru atılım gerçekleştirecektir. O da dört lira sıfır sekiz kuruş seviyesi. Yani garanti almak isterseniz dört lira seviyesi daha da garanti olacaktır bizim için. Şöyle çizersek. Şunu da böyle renkli bir renk yapalım. Renkli bir renk. Ee, bu şekilde görünüyor iş finansal kiralamada durumlar böyle. Ee, umarım analizi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Ee, eğer aklınızda bir soru varsa veya analizini istediğiniz bir hisse varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer kanala abone değilseniz olabilirsiniz yeni analizlerden haberdar olmak için. Şimdilik benden bu kadar. Bol kazançlar.